Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Temmuz Pazartesi. Güzel bir hafta sonunu geride bıraktık. Bugün sizlere bugünün maçlarını yorumlayacağım ve tutturmuş olduğum bir iki kuponumu göstereceğim arkadaşlar. Ve bugün doğru düzgün bülten olmadığı için genelde banko maçlar vermek yerine sistem kuponlarına yer verdim. Onları da ilerleyen vakitlerde göstereceğim. İlk maç saat on iki buçukta başlayacak olan Sydney maç arkadaşlar. İlk yarısında bir gol bekliyorum. sıfır buçuk gol üstü şeklinde. Maçta iki buçuk üstü pek taşınmasını beklemiyorum şahsen. Saat iki, iki buçukta başlayacak olan Shanghai S I P maçında, maçında ise deplasman ekibinin bir nokta otuz oranla kazanmasını bekliyorum. Tromsø maçını bir nokta otuzdan kazanmasını bekliyorum. Bu maçta ikiden bir gibi bir olaylar olabilir. Takip etmenizi isterim. Östersund Helsingborg maçını sıfırdan sıfır bekliyorum. Bizim oran analizleri bunu gösteriyor arkadaşlar. üç nokta yetmiş beş oranını daha önceden tutturmuştum biliyorsunuz. Cardiff City ile Fulham maçında toplam golün iki üç gol arasında olmasını bekliyorum. Kazanan iki bir şeklinde kazanmasını ama maçın bir bir gibi bir skorla bitmesini bekliyorum. Cittadella Venezia maçında ise deplasman ekibi kaybetmez dedim arkadaşlar. bir nokta kırk beş oranı var. Crotone Frosinone maçının sıfırdan sıfır olmasını bekliyorum. Yine bizim oranlar var arkadaşlar. üç nokta doksan değerlendirmenizi isterim. Empoli Cosenza maçında birden iki veya ikiden bir olabilir arkadaşlar. Bu maçı takipte kalın. Jose maçında ise sıfırdan sıfır bekliyorum. üç nokta altmış. Perugia Trapani maçında birden iki veya ikiden bir olmasını bekliyorum arkadaşlar. Sistem kuponlarınızı değerlendirmeni değerlendirdim. Salernitana maçında ikiden bir veya birden iki yine olmasını beklediğim bir maç arkadaşlar. Değerlendirin. L. Reykjavik maçında ise arkadaşlar sadece ilk yarı iki şeklinde oynayabiliyorsun ve de deplasman ekibi galibiyeti şeklinde oynayabiliyorsun. Doğru düzgün bülten bile açmıyorlar. Düşünün yani siz. Valur maçında ise bir nokta kırk orandan deplasman ekibinin bu maçı kazanmasını iki sıfır veya iki bir şeklinde bekliyorum arkadaşlar. Çok uzatmadan bugünün sizlere kuponlarını vereceğim arkadaşlar. Crotone maçını sıfırdan sıfır demiştim arkadaşlar. Empoli Cosenza birden iki. Bu maçlar değiştirip bir daha demin de ikiden bir oynadım arkadaşlar. Trapani maçında da ise birden iki bekliyorum. otuz oranı var. Salernitana maçında ikiden bir bekliyorum. yirmi beş oranı var arkadaşlar. Sistem bir dört dedim. beş lira kupon değeri tutuyor arkadaşlar. Buradan biri dahi tutsa para alıyoruz. Mesela iki tane tuttuğu zaman ikisi çarpılmıyor ama arkadaşlar. Burada toplanıyor. Bu sistemde böyle. Sistem bir iki dört dersen iki tanesi tuttuğu zaman çarpılır. Üçüncü mesela tuttu diyelim. Üçüncü ile toplanır. Sonra çarpılır arkadaşlar. Bu böyle. Bunu belki oynayanlar var ama bilmiyorlar.
Burada da yine Frosinone maçına sıfırdan sıfır dedim. Empoli maçını yer değiştirip ikiden bir dedim. Trapani maçında yer değiştirip ikiden bir dedim. Pordenone maçında değiştirip birden iki dedim arkadaşlar. Östersund maçı Helsingborg'a sıfırdan sıfır. Cesena ikiden sıfır. Juve maçı sıfırdan sıfır. Pordenone maçı sıfırdan sıfır dedim arkadaşlar. Çok yüksek oranlar görüyorsunuz. Sistem bir üç dört dedim. Bir tane banko diye işte normal bir kupon yaptım arkadaşlar. Şangay maçında ilk yarısında bir gol bekliyorum. L. Reykjavik iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Valur kazanır ve bir buçuk gol üstü şeklinde oynadım arkadaşlar. Siz de değerlendirin. Burada Tromsø maçı ikiden bir bekliyorum on yedi orandan. Empoli maçında ikiden sıfır bekliyorum on iki orandan ve Salernitana maçında ikiden bir bekliyorum arkadaşlar. Burada da sistem iki üç dedik. Şimdi dün tutmuş olduğumuz maçlara geçelim arkadaşlar. Dün ayın yirmi altısıydı işte arkadaşlar. Juventus ilk yarı önde tamamlar dedik. iki nokta yirmi oranı vardı. on liraya yirmi iki lira para aldık. Lazio bir sıfır geriye düştü. Kay-, maçı kaybetmez dedik. bir nokta altmış oranı vardı. elli liraya seksen lira para aldık. Liverpool maçı iki buçuk üst ve Tottenham Lens şey, Crystal Palace maçında ev sahibi ekip sıfır buçuk gol üst şeklinde oynadı. bir nokta seksenden yirmi liraya kırk lira para aldık. Burayı gösterdik. Liverpool maçı iki buçuk üst, Manchester City beş buçuk gol altı şeklinde ve e, Chelsea Wolverhampton toplam gol sıfır buçuk gol üst şeklinde oynadım. Burada da tuttu arkadaşlar. Burada da Tottenham ilk yarıyı kazanır dedik arkadaşlar. bir nokta seksen oranla yirmi beş liraya kırk beş lira gibi para aldık. Burada Kawasaki banko, dünkü banko vermiş olduğum kuponum arkadaşlar. Kawasaki kazanır. Beijing Guoan kazandı dedik arkadaşlar. Dediğimiz gibi de oldu. yirmi lira otuz lira para aldık. Bankomuz tutmuştur. Ve deplasman ekibi kırmızı kart görüp on kişi kalmasına rağmen maçı kazanmıştır arkadaşlar. Ondan sonra burada da beş gol aşağısı şeklinde oynadım arkadaşlar. on lira, şey, yirmi liraya otuz lira para aldık. Burada da işte sabah beş buçukta başlayan maç arkadaşlar. P L D P A maçında toplam gol bir buçuk gol altı şeklinde oynamıştım. bir nokta elli beş oranı vardı, yirmi liraya otuz bir lira para aldık arkadaşlar.
Şunları tekrardan göstereyim sizlere. Siz de bu maçları yorumlarınızı katıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir de özellikle sizin mesela beklemiş olduğunuz ikiden bir, birden iki maçlar varsa aşağıya yoruma yazmayı unutmayın. Ve de takip ettiğiniz oran analizleri var mı arkadaşlar? Mesela ben sıfırdan sıfır takip ediyorum. üç nokta yetmiş beş, üç nokta doksan şu mesela. üç nokta altmış oranlar mesela sıfırdan sıfırın şeyleridir. Oran şikesidir. Sizin de böyle ikiden sıfır, birden sıfır mesela böyle takip ettiğiniz oran şikeleri var mı? Şimdi bakalım bizim <clears throat> kuponlar oynayan olmuş mu? elli iki takipçi ulaşmışız arkadaşlar. Şu an kuponun birini üç kişi oynamış bile. Burada da bir kişi de oynamış. Kuponda bir kişi de oynamış. Genelde aynı kişi. Arkadaşlar kanala abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir şey olursa da aşağı yorum olarak yazın. Ben cevaplıyorum her zaman. Cevaplamamazlık yapmıyorum. İnşallah şu oynadığımız kuponlardan bir tanesi doğru düzgün gelir de iyi bir para alırız. Bayram da yaklaşıyor, hem iyi olmuş olur. Mesela şurada bir tanesi tuttu mu birinin parasını alıyoruz. İki tane tuttuğu zaman ikisini çarpmıyoruz arkadaşlar. İkisinin toplamı kadar para alıyoruz. Çünkü sistem bir dört dedik. Sistem bir iki dört desek iki tane tutmuş olsa o zaman çarparsın. otuz otuz tuttu mesela. Sistem bir iki dörtte otuz otuz çarpıyorsun, dokuz yüz lira para alırsın. Sistem bir dört dediğin zaman otuz otuz tutsa burada altmış lira para alırsın arkadaşlar. Çünkü toplanıyor. Böyle bir değişik sistemi var bunların da. İddia doğru düzgün para vermemek için, millete kazandırtmamak için olur olmadık şeyleri çıkartıyor. Bir de ne bileyim, Türkiye'ye bilgisi olan var mı? Şu <clears throat> kupon sat diye bir şeyler var. Türkiye'ye gelir mi? üç tane maç oynuyorsun mesela diyelim sıfırdan sıfır böyle üç tane oynadın. iki tanesi tuttu. Üçüncüsü mesela tutmayacak. Kupon sat diye böyle bir, bir şey var mesela yurt dışı kaynaklı böyle şeylerde birileri oynarken böyle gördüydüm şeyden, YouTube'dan falan. Türkiye'ye mesela bu sistem gelir mi ya da gelmesi için ne yapmamız lazım? Bilgisi olan varsa bir değerlendirsin arkadaşlar da. Onlara göre şey yapalım. Gerekli illere başvuru yapalım. ikiden bir, birden iki tutturuyorum mesela arkadaşlar. En zor iki tane maç tutturuyorum. Geçenki videolarımda gösterdim. Atalanta maçına mesela ikiden iki dedik. Atalanta tutmadı. Ama iki tane ikiden bir, birden iki tutturdum. Boşa gitti. Mesela orada Atalanta maçını satmak istiyorum. Satayım. O ikisinin parasını alayım. Birinin oranı yirmi beş, birinin oranı yirmi iki idi. Çarpıldığı zaman bir dünya para yapıyor. Onu alaydım. Hani böyle gelirse inşallah onu değerlendirmek isterim. Neyse arkadaşlar, bugünlük de video çok uzun tutmaya gerek yok. Salı günkü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.